Türkiye'nin en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Antalya, deniz, kum, güneş turizminin yanı sıra tarihi ve kültürel yapısıyla yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Roma İmparatorluğu'nun ilk mezar örneklerinden bir tanesi.
Tarih, kültür, turizm ve tarım kenti olan Elmalı, geçmişten aldığı mirası günümüzle birleştiren ilkler kenti olarak biliniyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Kent Tarihi ve Tanıtım Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanan alternatif turizmi ve yerel kalkınmayı destekleyen Elmalı Gastronomi ve Kültür Rotası içeriğindeki antik kentler doğal tarihi güzellikleriyle eşsiz bir deneyim sunuyor.
Bu saklı tarihi cenneti biraz gün yüzüne çıkarmak istiyoruz. Çünkü aslında burada keşfedilecek çok fazla rota var. Tarihi açıdan da oldukça önemli bir yer. Fakat özellikle yabancı turistler açısından pek bilinen bir yer değil. Yine keza yerli turistler de öyle.
Hedefimiz asıl buraya bizimle birlikte gelen tur operatörlerinin burayı ticari anlamda gerek yerli gerekse yabancı turistlere tanıtacak. Bu şekilde de Elmalı'nın tanınırlığının artması.
Etkinlik kapsamında birbirinden farklı güzergahların ziyaret edildiği gezide Antalya basınından gazetecilerle birlikte çok sayıda fenomen de katıldı.
Buraya gelmeden önce en çok restore edildikten sonra Türk evlerini merak ediyordum. Gezdikten sonra ise Bakırcılar Çarşısı.
Rodiopolis, Limyra, buralar çok güzeldi. Doğanın kalbinde ve kültürel miraslarımızdan.
Finike yolunda Turkuazköy gerçekten gidilmesi ve görülmesi gereken yerlerden bir yer.
Hem böyle çok şirin bir kasabada, ilçede gibisiniz hem de modern tatları bulabileceğiniz bir yerde gibisiniz. Ben çok beğendim burayı.
Antalya'nın farklı noktalarında 16 turistik nokta ziyaret edildi. Katılımcılar eşsiz manzaralar ve kültürel zenginliklerle dolu bu rotalarda unutulmaz anılar biriktirdi.
Kadim şehir Elmalı'ya bekliyoruz.